Tozluyaka dizimizin yeni bölümünde bizleri oldukça gerilim dolu anlar bekliyor olacak. Yeni bölümde ses kaydı tam olarak dinlenemeyecek. Saati aramaya başlayan Cemre, Zeyno ve Hazal'ın şüphelerini arttırmaya yetecek ve maalesef Cemre'nin oyunları giderek büyüyecek. Yakında gelen bilgilere göre Ege diziden ölerek ayrılacak ve Zeynep Çağrı sahneleri bu bölümden sonra giderek artacak. Kenan da bu bölümde özgürlüğüne kavuşacak ve yine gelen bilgilere göre onu kurtaracak kişi Ali olacak. Ayrıca Çağrı ve Önder'in mahalleye taşınacağı bilgileri de elimize gelmiştir.